Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, konuşmalar, turnuvaların başlaması.
Çocuklar merhaba. Herkese iyi günler olsun.
Bugün Keşan'da özel bir gün yaşıyoruz. Trakya Cup futbol turnuvasında bir aradayız. Sporcularımızın azimleri devam ettiği sürece Keşan Belediyesi olarak her alanda gençlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Trakya Cup futbol turnuvamıza katkı veren, görev yapan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Turnuvamıza katılan tüm sporcularımıza saygılar sunuyorum. Bütün Altınordu ailesi, kendinizi bir alkışlar mısınız bakalım? Harikasınız. 25 takım bugün Keşan'da. Çanakkale, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ il ve ilçeler dahil olmak üzere 25 takım Altınordu ailesini Keşan'da topladık. Bir kere annelerinizi, babalarınızı tebrik ederim. Eskiden derlerdi ya anneler, babalar, futbolcu olacaksın da ne olacak? Öyle değil. O yüzden futbolun ve sporun vücutumuza, dayanışmaya, kimliğimize, kişiliğimize o kadar faydası var ki işte Altınordu'yu gönülden tebrik ediyorum. Altınordu'ya çok teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Helvacıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi Altınordu Futbol Okulları Direktörümüz başkanımıza Altınordu forması takdim edecektir.